Evet, hatırlıyor musun yaşadıklarını?
Evet.
Neler yaşadın? Ne yaptık biz sana? Söyle bakayım, nereni aldım ben senin? Neyin yok şu an? Vücudunda eksik yer neresi?
Bademcik.
Bademciğin. Başka? Aç bakalım ağzını. Kontrol edelim. A de bakalım.
A.
E de bakalım.
E.
A de bakalım.
A.
Çıkar bakalım dilini, uzamış mı dilin? Değdirebiliyor musun burnuna? Değdir bakayım. Şu an nasıl? Beslenmen normale döndü mü? Hı?
Bir.
Biraz. Artık damağını kullanabilirsin öyle. Damağını kullanmadan konuşmamazlık yok. Tamam mı?
Evet.
Ondan sakız çiğneyebilirsin, spor yapabilirsin, koşturabilirsin, hoplayabilirsin. Her şey serbest. Duyuyor musun beni?
Evet.
Şuraya içeriye bir çip yerleştirdim. Bakacağım yemek yiyor musun, yumurta yiyor musun, besleniyor musun, proteinden zengin besleniyor musun, sebze yiyor musun, meyve yiyor musun? Hepsini kontrol edeceğim. Anlaştık mı?
Anlaşıldı.